Selamünaleyküm değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü hikayemiz Selimun fi salatil cum'ati. Selim fi salatil cum'ati, cuma namazında. Selim cuma namazında. Fi sabahi yevmil cum'ati. Fi sabahi, sabahında. Yevmil cum'ati, cuma gününün sabahında. Cuma sabahı da diyebiliriz. Cuma sabahı isteykaza Selim min nevmihi mübekkiran. İsteykaza uyandı. Selim. Selim uyandı. Min nevmihi, uykusundan uyandı. Mübekkiran, erkenden uyandı. Ve kâle elhamdülillahillezî ahyâna ba'demâ emâtena ve ileyhin nuşûr. Ve kâle, ve dedi ki, elhamdülillah, Allah'a hamdolsun. Ellezî ahyâna, bizi dirilten Allah'a hamdolsun. Ba'demâ emâtena, öldürdükten sonra, bizi öldürdükten sonra dirilten Allah'a hamdolsun. Ve ileyhi, sadece onadır. En-nüşûr, ve dönüş sadece onadır. Evet, bu cümle Buhari'nin dualar babında da geçen bir hadisi şeriftir. Dolayısıyla Peygamberimiz burada gördüğünüz gibi uykuyu bir nevi ölüme benzetmiş. Bu duayı her sabah uyandığında yapmayı alışkanlık haline getiren bir insanın zaman içerisinde hataları, yanlışları daha da azalacaktır. Niçin? Çünkü uyandığı her günü bu insan Allah'ın kendisine vermiş olduğu yeni bir fırsat olarak görür. Dolayısıyla bizleri ölümümüzden sonra dirilten Allah'a hamdolsun, dönüş yalnız O'nadır diyen bir insan gününe şuurlu bir şekilde başlamıştır. Yeni gününe müthiş bir başlangıç yapmış olur esasında. Dolayısıyla inşallah bizler de o kimselerden oluruz diye dua etmiş olalım. Tevedda'e Selim thümme salla salate subhi. Tevedda'e abdest aldı Selim. Selim abdest aldı. Thümme sonra salla kıldı. Neyi kıldı? Salate subhi, yani salatel fecri, sabah namazını kıldı. Celese Selim ba'de salati subhi fi mekanihi. Celese Selim. Selim oturdu. Ba'de sonra, salati subhi. Evet, sabah namazından sonra Selim oturdu. Fi mekanihi, yerinde oturdu. Thümme ehaze Selim müsebbahaten.
Sümme sonra ehaze Selim. Selim aldı. Ne aldı? Müsebbahaten. Evet, bir tesbih aldı. Ve kâle ve dedi ki selâse ve selâsîne merraten subhanallah. Evet. 33 defa Subhanallah dedi. Sümme kâle selâse ve selâsîne merraten elhamdülillah. Evet. Sümme kâle. Sonra da ne dedi? 33 defa elhamdülillah dedi. Sümme kâle. Evet, sonra da dedi ki selâse ve selâsîne merraten Allahu Ekber. 33 defa da Allahu Ekber dedi. Da'a Selimun Rabbehu. Da'a dua etti Selim. Kime? Rabbehu. Rabbine dua etti. Ve kâle fî duâihi. Ve kâle dedi ki fi duâihi. Duasında şöyle dedi. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Evet, çokça bilinen dualardan birisi. Rabbi yessir. Ey Rabbim kolaylaştır. Ve la tuassir. Zorlaştırma. Rabbi temmim bil hayr. Evet. Ey Rabbim temmim tamamla. Bil hayr. Hayır ile tamamla. Yani yaptığım bu işi hayırla neticelendir diye dua ediyoruz. Rabbi zidni ilmen nafi'a ve amelen mütekabbela. Rabbi zidni. Rabbim beni ziyadeleştir, beni arttır, bereketlendir. İlmen nafi'a. Faydalı ilimle beni ziyadeleştir, beni bereketlendir. Ve amelen mütekabbela. Kabul olunan amelle beni ziyadeleştir. Kabul olunan amelle beni bereketlendir. Thumma qara'e Selimun suretel Kehfi minel Kur'anil Kerim. Thumma qara'e. Sonra okudu Selim. Suretel Kehfi. Evet, Kehf suresini okudu. Minel Kur'anil Kerim. Kur'an-ı Kerim'den Kehf suresini okudu. Ve ba'de zâlike tekelleme Selim ma'a ummihi. Ve ba'de zâlike. Bundan sonra tekelleme Selim. Selim konuştu. Kiminle? Ma'a ummihi. Annesiyle konuştu. Evet, Selim ne demiş bakalım. Sabahul hayr ya ümmi. Hayırlı sabahlar anneciğim. Ümmühü annesi. Sabahun nur. Hayırlı sabahlar ya veledi oğlum. El faturu cahizun. Heyya ilel metbahi. El faturu kahvaltı. Cahizun hazır. Kahvaltı hazır. Heyya haydi. İlel metbahi. Haydi mutfağa. Zehebe Selimun ilel metbahi.
Zehebe gitti Selim. Selim gitti. Nereye? İlel metbahi. Mutfağa gitti. Ve ekele faturahu. Evet, ve ekele yedi. Faturahu. Evet, kahvaltısını yedi. Ekele Selim bi yeminihi. Evet, Selim yedi. Bi yeminihi sağıyla, yani sağ eliyle yedi. Kale Selim kable taami. Evet, kale Selim. Selim dedi ki kable taami, yemekten önce. Evet, ne demiş bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Tenavele Selim fi faturihi. Evet, tenavele Selim. Selim yedi fi faturihi, kahvaltısında. Şunları yedi ve içti diye de çevirebiliriz. Çünkü hem içecekler hem yiyecekler sayılacak burada. Şayen çay içti ve hubzen ekmek yedi ve cübnen peynir yedi ve zeytünen zeytin yedi ve beydan yumurta yedi ve murabben evet reçel yedi. Gale Selim ba'de taami. Evet, gale Selim. Selim dedi ki ba'de taami. Yemekten sonra şöyle söyledi. Elhamdülillahillezî et'amena ve sekâna ve cealena minel müslimin. Elhamdülillah. Allah'a hamdolsun. Ellezî et'amena. Bizi yediren ve sekâna içiren ve cealena minel müslimin. Ve bizi Müslümanlardan kılan Allah'a hamdolsun. Evet, toparlayacak olursak bizleri yediren, içiren ve bizleri Müslümanlardan kılan Allah'a hamdolsun. İstiraha Selim ba'de taami. İstiraha istirahat etti, dinlendi Selim. Ba'de taami. Yemekten sonra Selim ne yapmış? İstirahat etmiş, dinlenmiş. İgtesele Selim li salatil cumati. İgtesele yıkandı, boy abdesti aldı Selim. Li salatil cumati. Evet, cuma namazı için Selim yıkandı, boy abdesti aldı. Thümme lebise ehsene melabisihi ve tetayyebe. Evet, thümme sonra lebise giydi. Ehsene en güzelini, melabisihi elbiselerinin en güzelini, yani en güzel kıyafetini giydi. Ve tetayyebe ve koku süründü. Harace minel beyti. Harace çıktı. Minel beyti. Evden çıktı. İzâ harace minel beyti kâle. Evet. İzâ harace çıktığında, minel beyti evden çıktığında kâle şöyle söyledi. Bismillah tevekkeltu alallah. Evet, evden çıkarken bu şekilde dua etmemiz gerekir. Bismillah, Allah'ın adıyla. Tevekkeltu alallah. Ben Allah'a güvendim, ona dayandım, ona tevekkül ettim.
Ve zehebe ilel mescidi mübekkiran. Evet. Ve zehebe gitti. İlel mescidi. Mescide gitti. Mübekkiran erkenden mescide gitti. Ve dehale el mescide. Ve dehale girdi el mescide. Mescide girdi. İze dehale el mescide. Evet. İze dehale girdiğinde el mescide. Mescide, camiye girdiğinde gale dedi ki Bismillah, Allah'ın ismiyle ve selamu ala Resulillah ve selamu ala Resulillah. Selam Allah'ın elçisinin üzerine olsun. Allahümme gfir li zunubi. Allahümme Allah'ım, iğfir li beni bağışla, zunubi benim günahlarımı bağışla. Veftah li ebvâbe rahmetik. Veftah li bana aç. Ebvâbe. Evet, bab kelimesinin çoğulu. Bab kapı demek. Ebvâbe kapılarını aç. Neyin kapılarını aç? Rahmetik. Rahmetinin kapılarını bana aç. Salla Selim sünnetel cumati. Salla kıldı Selim. Selim kıldı. Neyi kıldı? Sünnetel cumati. Cuma'nın sünnetini kıldı. Thümme sonra istema'a ile. İstema'a ile dinledi demek. Neyi dinledi? El hutbe. Sonra hutbeyi dinledi. Salla Selim fardal cumati ma'al imam. Salla kıldı. Selim. Selim kıldı. Neyi kıldı? Fardal cumati. Cuma'nın farzını kıldı. Ma'al imam. İmamla birlikte Cuma'nın farzını kıldı. Harace Selim minel mescidi. Harace Selim. Selim çıktı. Minel mescidi. Mescitten çıktı. İze harace minel mescidi kâle. İze harace çıktığında minel mescidi. Mescitten çıktığında kâle. Dedi ki Bismillah. Allah'ın adıyla. Ve selamu ala Resulillah. Selam Allah'ın elçisinin üzerine olsun. Allahümme gfir li zunubi veftah li ebvâbe rahmetik. Evet, az önce de geçmişti bu cümle. Allahümme gfir li zunubi. Allah'ım günahlarımı bağışla. Veftah li ebvâbe rahmetik. Rahmet kapılarını bana aç. Rakibe Selim el hafilete ve zehebe ila sahilil bahri. Rakibe Selim, Selim bindi el hafilete. Otobüse bindi ve zehebe gitti. İle sahilil bahri. Evet, deniz sahiline, deniz kıyısına gitti.
Veştera hünâke es-semekel meşviyye ma'al hubzi. Evet. Ve iştera satın aldı. Hünâke orada. Ne satın almış? Es-semeke balık. El meşviyye kızarmış balık satın aldı. Ma'al hubzi ekmekle beraber. Ekele Selim es-semekel meşviyye ma'al hubzi fi sahilil bahri. Ekele Selim, Selim yedi. Es-semekel meşviyye kızarmış balık yedi. Ma'al hubzi ekmekle beraber. Evet, ekmek arası balık yedi de diyebiliriz. Fi sahilil bahri deniz kıyısında. Thümme rakibe el bâhirate. Evet, thümme rakibe sonra bindi. Neye bindi? El bâhira. Vapura bindi. El bâhiretu teharreket fil bahri. El bâhira vapur teharreket hareket etti. Nerede? Fil bahri. Denizde hareket etti. Racaat el bâhiretu ile sahili. Racaat döndü. El bâhira. Vapur döndü. Nereye? İle sahili. Sahile döndü. Nezele Selim minel bâhira. Nezele indi Selim. Minel bâhira. Evet, vapurdan indi. Beytü Selim ba'idun anil bahri. Evet, Beytü Selim, Selim'in evi ba'idun an uzaktır. Nereye uzaktır? El bahri. Evet, Selim'in evi denize uzaktır. Lidhalike bu yüzden rakibe el hafile. Bu yüzden otobüse bindi. Vesale Selimun el beyte. Vesale ulaştı Selim. Nereye ulaştı? El beyte. Eve ulaştı ve nezele minel hafile. Ve nezele indi. Minel hafile. Otobüsten indi. Beytü Selim'in garibun minel mescidi. Evet. Beytü Selim. Selim'in evi garibun min. Yakındır. Nereye yakındır? El mescid. Evet. Mescide, camiye. Selim'in evi camiye yakındır. Dehale Selimun el beyte mesaen. Dehale Selim. Selim girdi el beyte. Eve. Ne zaman girdi? Mesaen. Akşamleyin girdi. Tekelleme Selim ma'a validihi. Tekelleme Selim. Selim konuştu. Ma'a validihi. Babasıyla konuştu. Validuhu. Babası. Keyfe kadaytel yevme ya Selim. Keyfe kadayte. Nasıl geçirdin el yevme? Bugünü nasıl geçirdin ya Selim? Selim. Selim ne demiş bakalım? Kânel yevmü mumti'an cidden ya validi. Kânel yevmü. Bugün idi mumti'an. Eğlenceliydi cidden. Bugün çok eğlenceliydi ya validi, babacığım.
İsteykaztu mübekkiran thumme salleytu salate subhi. Evet, isteykaztu uyandım, mübekkiran erkenden uyandım. Thumme sonra salleytu kıldım. Salate subhi. Evet, sabah namazını kıldım. Thumme qara'tu suretel kehfi. Thumme sonra qara'tu okudum. Suretel kehfi. Evet, Kehf suresini okudum. Thumme igteseltu li salatil cum'ati. Thumme sonra igteseltu yıkandım, boy abdesti aldım. Li salatil cum'ati. Cuma namazı için. Ve lebistü ahsene melabisi ve tetayyebtü. Evet, ve lebistü giydim. Ahsene melabisi en güzel kıyafetimi giydim ve tetayyebtü, evet, ve koku süründüm. Zehebtü ilel mescidi. Zehebtü gittim, ilel mescidi. Mescide, camiye gittim. Salleytü salatel cumati. Evet, salleytü kıldım. Salatel cumati. Cuma namazını kıldım. Sümme zehebtü ila sahilil bahri. Sümme sonra zehebtü gittim. Nereye? İlâ sahilil bahri. Deniz kıyısına, deniz sahiline gittim. Ve ekeltü hünâke es-semekel meşviyye ma'al hubzi. Ve ekeltü yedim hünâke. Orada yedim. Ne yedim? Es-semekel meşviyye. Kızarmış balık yedim. Ma'al hubzi. Ekmekle beraber. Thümme rakibtul bâhirete fil bahri. Thümme sonra rakibtü bindim el bâhirete. Vapura bindim fil bahri denizde. Thümme raca'tu ilel beyti. Thümme sonra raca'tu döndüm ilel beyti eve. Sonra eve döndüm. Validuhu babası ahsente ya Selim. Ahsente aferin. Tebrik ederim ya Selim. Aferin Selim. Tebrik ederim seni Selim demiş. Şimdi de bu hikayede geçen kelimeleri birlikte okuyalım. Ebvabun kapılar. Ahsenu en güzel. Ehaze aldı. İze dığı zaman. İsteraha dinlendi, istirahat etti. İstema'a ile dinledi. İsteykaztü uyandım. İştera satın aldı. Et'amene bizi doyurdu. İgtesele yıkandı, boy abdesti aldı. İgteseltü yıkandım, boy abdesti aldım. İğfir bağışla. İftah aç. Ekeltü yedim. Elhamdü hamd şükür. Allahümme Allah'ım ileyhi ona bil hayri iyilik ile hayır ile ematene bizim ruhumuzu aldı.
El bahru, deniz. Bismillah, Allah'ın adıyla. Ba'dema, sonra. Taharraket, hareket etti. Tetayyebtü, koku süründüm. Temmim, tamamla. Tenavele, aldı. Tevedda'e, abdest aldı. Tevekkeltü, güvendim, tevekkül ettim. Cealene, bizi kıldı, bizi yarattı. Celese, oturdu. El hutbe, hutbe. Da'a, dua etti. Duauhu, duası. Zunubi, günahlarım. Rabbi, Rabbim. Racaat, döndü. Racaatü, ben döndüm. Rakiptü, bindim. Zidni, beni arttır. Sahilül bahri, deniz sahili. Sekane, bize su verdi. Esselamu, selam. Suretün, sure. Salatul cuma, cuma namazı. Salatus subhi, yani salatul fecr, sabah namazı. Salla, namaz kıldı. Salleytü, namaz kıldım. İlmen, ilimce. Amelen, amelce, amel yönünden. Fardul cumaati, cumanın farzı. Kara'e, okudu. Kara'tü, ben okudum. Kadayte, geçirdin. Li, için. La tuassir, zorlaştırma. Lebise, giydi. Lebistü, ben giydim. Lizalike, bunun için, bu yüzden. Lillahi, Allah için. Mübekkiran, erken, erkenden. Mütekabbelen, kabul olmuş. Merraten, defa, kez. Müsebbahatun, tesbih. Müslimin, Müslümanlar. El meşviyyü, kızarmış. Melabisün, elbiseler. Nafi'an, faydalı. En-nüşûru, diriliş, dönüş. Yessir, kolaylaştır. Yevmül cum'ati, cuma günü. Evet, kelimeleri de okuduk. Böylece bu hikayeyi tamamlamış olduk. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Fi emanillah.